Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Minecraft Pocket Edition'da arkadaşıma yaptığım evi göstereceğim. Şu anda videodayız ya, sessiz olun ya. Hatta bir şarkı çıkartayım. Evet, şu andayız. Apple, şu anda videodayız. Arkadaşıma yaptığım evimi göstereceğim. İki katlı. Güzel bir ev yaptım arkadaşlar. Şöyle şuralarda chestler var. Şöyle açılmayan bir chest var. Bunlar da açılmıyor. Yatağa yatılabiliyor ama. Şöyle var. Bu biraz camlı ev. Kapısı da burada burası.
Şunu yazacağım bir dakika.
Şu anda videodayız diyorum. Şey söyleyeceğim.
Bu ne lan?
Şu anda videodayız. Şurada bir tane tablo var. Ay gitti. Neyse. Şurada yeniden yataklar var. Burada yeniden açılmayan chestimiz var. Burada yeniden şeyler var. Burada yeniden şeyler var. Burada kitaplık var. Burada ise Doran balkonumuz var. <laughs> Neyse, şu anda arkadaşım yanında Applejack Tusen var. Arkadaş videoda yarım saattir
Ben çok güzel.
Pocket Edition oynuyorum. Evet, evimiz böyle.
Öğrendim. O sayıyı öğrendim.
Fenerbahçelisin değil mi sen?
Tabii ki de Fenerbahçeliyiz. O zaman neden bunu?
Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar bu arada.
Fenerbahçe.
Yatıyorum.
Hayır.
Ben Beşiktaşlıyım. Neyse.
Fenerbahçe.
Balkonda videoyu bitireceğim. Biliyorum arkadaşımın katında yaptım. Üst kat arkadaşımın katı bu arada. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye. Bye. Şu anda arkadaşımla göstereceğim ama benim kamerayı kapatmam lazım.
Bir şey deneyeceğim bir dakika. Bu benim sana anlamasın.
Şu anda siz arkadaşımla konuşuyorum.
O gibi şey yapıyor.
Evet. Bilgisayarda konuşuyorum tabii ki. Burada arkadaşım bahse yapıyor. Bahse yapıyor.
Hemen
Bu arada arkadaşlar bahse yapıyorlar arkadaşlarım. Neyse.
ben becerikli olmadığım için yani.
Her neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın demek isteyenler hoşça kalın diyebilirsin şimdiden.
Hoşçakalın, hoşçakalın. Hadi bay bay.
Bay bay.